Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi Mart sınavı için online durumu nedir? Bu konuyla alakalı ayrıntıları aktaracağız ama ondan önce bir abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Güzel bir beğeni bekliyorum. Beğenileriniz çok önemli çünkü video öne çıkar ve videonun öne çıkmasıyla sesimiz duyulur aslında. Online durumu duyulur. O yüzden lütfen beğeni tuşuna basmayı da unutmayınız bu süreçte. Şimdi e, bu konudan bir bahsedelim ilk öncelikle. Açık Öğretim Lisesi Mart sınavı ikinci dönem sınavları bizlere neyi teşkil ediyor? Arkadaşlar ikinci dönem sınavları birçok öğrencinin mezun olması açısından çok önemli bir sınav. O yüzden özellikle ikinci dönem sınavlarının online olmasını istiyoruz. Ee, online olmasını da birçok öğrenci için istiyoruz aslında. Öğrencilerimiz de online olmasını istiyor ama e, tabii ki burada e, sesini duyurmak, öğrencilerin kendi sesini duyurmak çok önemli. Yaklaşık iki buçuk seneden beri bu konuyla alakalı videolar gönderiliyor. İstekler, çağrılar bulunuyor ve iki buçuk seneden e, beridir de zaten online oluyor arkadaşlar sınavlarımız. Şimdi bu konuda aslında bir diğer önemli konu da şu. Evet, sınavlarımız online olmaya devam ediyor. Yaklaşık e, iki buçuk seneden beri online oluyor arkadaşlar. Online sınavı pandemiye e, veya bir salgına bağlamayın. Çünkü bunun bir salgınla vesaire bir pandemiyle alakası yok. Bu tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi aldığı bir karar ve bu karar genellikle e-sınav merkezlerinin yetersiz olduğundan kaynaklanıyor. E-sınav merkezleri e, birçok yerde olsa, tüm ilçe, e, ilçede, e, ilçelerde ve e, toplumlarda olsa e, muhtemelen zaten sınavlarda e-sınav olur. Ama e-sınav merkezlerinin yetersizliğinden dolayı şu anda e, sınavlar online olarak devam ediyor ve iki buçuk ay, iki ay sonra tekrar bir sınav olacak biliyorsunuz ki Mart sınavı, ikinci dönem sınavları ve bu sınavın da o yüzden online olma ihtimali birazcık daha yüksek arkadaşlar. E-sınav olmayacak demiyoruz ama e-sınav merkezlerinin iki buçuk ay içerisinde veya iki ay içerisinde çok büyük bir gelişim göstererek e, tamamen tüm sınavı kapsayacak şekilde olması da biraz zor gözüküyor. Onu belirtelim. Çünkü yaklaşık bir milyon aktif açık öğretim lisesi öğrencisi var. Bir de özellikle ikinci dönemle beraber yeni açık öğretime geçen öğrenciler de olacağından dolayı birazcık daha bu rakam çoğalacak. Haliyle e, e-sınav merkezleri bu kadar öğren- öğrenciyi karşılayamayacak arkadaşlar. Birazcık süreç uzun sürecek. O yüzden eğer Milli Eğitim Bakanlığı süreç uzun sürsün ben e-sınav yapacağım derse yapar mı? Eğer ki tüm Türkiye'nin ilçelerinde ve e, illerinde varsa evet yapılabilir. Ama eğer ki e, bir ilçede bile eksiklik varsa bu online olmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Onu söyleyelim ki online ihtimali zaten dediğimiz gibi birazcık daha fazla. Onu da belirtmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayınız. Görüşürüz.